Ya Ali Koç başkan, ben Ali Koç'un sırt dönenlerden değilim, onu söyleyeyim bak. Hani taraftarın böyle Ali Koç istifa demesine üzülüyorum. Bu kadar yanlış anlaşılan bir Ali Koç var. Kendini iyi anlatamayan bir Ali Koç var. Yanlış hamleler yapan, amatör ruhla, duygularıyla mantığını karıştıran bir Ali Koç var. Taraftarın gözünde de biraz ee, egzajere olan bir Ali Koç var. Ama ben Ali Koç'un hala yani bu görev süresini tamamlamasını tamamlamasından yanayım. Ama şunu söylüyor, o yanlış bir şey. İşte ben gidip ilgilenemedim. Ya Ali Koç başkan, sen dört yıldan beri bu işin başındasın. Bir tane zaten senin en büyük eksiğin bu. Yanında bir tane eski başkanlara bakıyorum. Yine konu Aziz Yıldırım'a gelecek.
Hep bir ikinci adamı,
İkinci, üçüncü, beşinci adamı var.
bizim ismini çok duyduğumuz, evet.
Hepsi önemli iş adamları, önemli iş adamları.
Doğru.
Sadece burada yani Ali Koç'un dediklerini yapacak. Şimdi hakaret kısmına girmesin yani bu şey anlamında yumuşak geçiş yapayım. Yani bunun yönetim kurulundaki insanlardan birkaç tanesi de çok dominant insandır ha. Normal iş hayatından tanıdığım insanlar. Çok güçlü insanlar. Ama bırak artık ya, sen onlar da bir karar versin, yapsınlar. Ee, yani birisi Ali Koç hasta evinde otururken gidip bu işi bitirmeliydi, birini getirmeliydi. Final olarak şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin önünde iki tane büyük şans var. Üç tane büyük şans oldu bu. Geçen haftayla üç dört gün önceyle.
Evet.
Bilic boşta. Şimdi Bilic'çiler olacak. Lövcüler var. Fenerbahçe taraftarına bakıyorum. Anket yaptım ben de Twitter'da. Löw çıkıyor.
Evet.
Ee, Niko Kovac. Onun hani dört tane isim koydum. Löw, Bilic, Niko Kovac. Benim favorim Jorge Jesus. Fenerbahçe ve Galatasaray, hatta Beşiktaş zaman zaman son on beş yılda dünya futbolunda böyle antrenör aradığında hep Jorge Jesus'un ismi geçti. Her zaman bir yerde çalışıyordu. İlk defa boşta. Eğer yabancı teknik adam alacaksan, yabancı teknik adam alacaksan, çünkü konuşmaları ve arkadaşlarıyla olan diyaloglarından bana gelen bilgilerden kesinlikle yabancı alacağım diyor.
Hı hı.
Ben, benim favorim Jorge Jesus'tur.
Hoca konusuna daha detaylı gireceğim birazdan. Şimdi yine Adana Demirspor maçına devam etmek istiyorum Serdar seninle birlikte. Çünkü hoca konusunda Ali Koç'un söylediği başka detaylar da var. Haziran ayına işareti, onları konuşacağız. Adana Demirspor'un da ciddi eksikleri vardı.
Balotelli.
Eks, hani Balotelli bir numara ama yine de çok iyi mücadele ettiler deplasmanda ve üç puanı almayı başardılar. Neyi yanlış yaptı sana göre Fenerbahçe? Ee, Ozan Zeybek biraz açılışını yaptı. Ee, oyuncu değişikliklerinden bahsetti. Sen ne söyleyeceksin?
Şimdi İrfan Can'ın e, oyundan çıkarken Fenerbahçe'nin hemen hemen bütün atakları İrfan Can'ın tarafından geldi. Yani Fenerbahçe'nin sağ tarafından geldi.
Evet, maçın başından beri.
Solunu pek kullanmadı. E, dün de burada yayında
Hemen seni destekleyeyim orada. yüzde elli dörde yirmi üçtü. Sağ taraf İrfan Can'la ilk devre arası.
evet, evet, evet.
Sağ taraftan ataklar yüzde elli dört, sol taraftan ataklar yüzde yirmi üçtü.
Doğru yani istatistikler de bunu gösteriyor. Ee, hani Hoca mı tercih etti yoksa e, doğaçlama mı gelişti onu bilmiyoruz ama e, nitekim baktığımızda evet Ozan Zeybek'in dediği gibi ben maçı televizyondan seyrettim. Kameradan baktığımda evet en ciddi e, gol girişimleri, atak girişimleri İrfan Can'ın olduğu taraftan geldi. E, belki de e, bu doğru bir stratejiydi. Yani kendi evinde Adana Demirspor'la oynuyorsam ve ben e, hücum geliştirme açısından sıkıntı yaratabiliyorsam ben orada bekleyeyim. Belki bu oyuncuların kendi arasında konuştuğu bir şey de olabilir. Ha. Yani hoca bunu söylemiştir diye söyle, söylemiyorum. Belki oyuncuların kendi içinde konuştuğu bir taktiktir bu. E, nitekim ekranda baktığınızda hani İrfan'ın defansif yönünü göremedik. Çünkü biz statlara gittiğimizde boş alanlara da bakarız.
Evet.
Ne yapıyor? Evet. Oradaki adam o zorluğu, sağ bek o zor, sağ bek o sıkıntıyı çekerken İrfan ne yapıyor acaba ileride?
Canlı izlerken daha iyi oluyor, evet.
Bunları tabii ki televizyondan göremiyoruz. E, stat'tan seyredenler bu konuda hani evet İrfan Can çıkartılmalıydı. Defansif yönü zayıftı. İşte ataklarda orası sıkıntı yaşıyordu falan diyebiliriz. O ayrı bir nokta ama e, tek çıkış yapabileceğin, tek e, çözüm bulabileceğin yerde İrfan Can gibi duruyordu açıkçası. O bindirmeleri, birkaç tane pas hatası yanlıştı. Ama niye sağ taraf? Şimdi dün buradaki yayında Serdar Kelleci'ye de e, ben bir şey söyledim de araya girdi, doğru söyledi. E, Mesut Özil ilk on birde yok diye kadim dostundan bir haber geldi bana. Sol tarafta acaba Valencia olup ileride Serdar Dursun'u tercih eder mi diye düşündük. Keşke öyle olsaydı dediğimiz oldu maçı seyrederken. Çünkü solu hiç kullanmadı. Valencia da solda çok etkili oynayan bir oyuncu. Neticede şu an Fenerbahçe taraftarı saha içerisinde İrfan orada oynamış, o burada oynamış, ona bakmıyor. Daha da oyun bitmeden yönetimi istifaya çağırdılar, Ali Koç'u istifaya çağırdılar.
Evet.
Ben istifa anlamında söylemiyorum ama taraftar e, maç sırasında, maç yeni bitmişken ne dese haklıdır tabii, küfür kafir hariç. Çünkü üzgün, bayağı üzgün. E, sadece sezon başından beri değil, son üç buçuk sezondur üzgün. Hayal kırıklığı yaşıyor. Dolayısıyla o tribünlere gelen, ekran başında seyredenler evinde ne diyorsa haklılardır tabii ki o isyanlarında. Fenerbahçe buradan çıkış yolunu ben Ozan Zeybek'e katılıyorum. Tamamen tecrübeli bir teknik adamla, çünkü kötü anlamda söylemiyorum, toplama bir takım var.
Evet.
Yani toplama derken mini takımlar nasıl kuruluyorsa şu an Fenerbahçe'de öyle kurulmuş bir takım. Çok kreatif oyuncular var bu takımın içerisinde. Çok böyle e, papaz demek istemiyorum ama artık teknik direktörlük mertebesine yakın isimler var. Dolayısıyla bu ekibi yönetebilecek, sevk ve idare edebilecek adam tecrübeli olmalı. İsim olarak o oyunculara kendini kabul ettirebilecek bir isim olmalı. Slaven Bilic de olabilir, Löw de olabilir, başka bir isim de olabilir.
Niko Kovac ismi bugün gene duydum. O da olabilir ama sonuç itibariyle bu ismin çok çok tecrübeli ve kendini oyunculuğunu kabul ettirebilecek bir isim olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki dediğim gibi hoca konusunda tekrar bir tur daha görüşlerinizi alacağım. Mehmet Özcan, sen nasıl bir maç izledin?
Yani şöyle söyleyeyim Melike, Adana Demirspor Kadıköy'de Fenerbahçe yenebilir ama yendiği zaman da bir Muriç performansı konuşalım. Şimdi özetlerde yok mesela Akintola'nın da yüzde yüz kaçırdığı bir pozisyon var.
Evet.
Yunus'un pozisyonu sığdırabilmiş özetlere.
Evet.
iki birden sonra net pozisyonları bulan Adana Demirspor'du. bir sıfır geri düşmesine rağmen e, bir penaltı. Onun öncesi tamam bir direkten dönen top var Fenerbahçe adına. E, Stambouli, Gökhan İnler. E, yani Montella'nın zaten başarısını bence şu değerli kılıyor. Yunus dışında gayet yaş olarak e, tecrübeli oyuncular.
Kariyeri bitti mi diye konuşulan hani Gökhan İnler şu anda.
Birçok oyuncu. Tabii. Ya ben hep şunu örneği veriyorum. Galatasaray orta sahası Adana'daki maçı izlediğimde Gökhan İnler o maçta çok iyiydi. Gökhan İnler geçen sezon sonu futbolu bıraktım dese neden bıraktın demezdik.
Evet.
Bu oyuncudan faydalandı Montella. Stambouli de öyle yine. Schalke'de uzun süre sakatlıklar. Ön taraf Assombalonga gayet iyi oynadı bugün işin mücadele kısmı.
Evet.
Yunus yine oyunun içindeydi. Yani Samet Aybaba benim beğendiğim bir teknik adam ama Montella'nın yaptıkları da gerçekten çok e, takdire şayan, öyle söyleyelim. Fenerbahçe'ye gelirsek e, ben e, Ozan abi gibi şöyle düşünmüyorum. Temel sorun bence Ali Koç. Sorumlu da Ali Koç. Galatasaray'da nasıl sorumlu Fatih Terim'se birazdan konuşuruz. Neden Ali Koç? üç buçuk senedir hep aynı hatalar. Koku'dan, e, Aykut Kocaman'dan Koku'ya e, geçiş. Orada sil baştan bir sürü transfer. Bu sezon hatırlayalım, tamam belki sayıca çok transfer yapılmadı ama sistem değişikliği vesaire, işte gelen oyuncuları Pereira'nın göndermesi. Orada yine bir sistem değişti. Yine bile bile lades. Yani temel sorunun ben Pereira olmadığını şöyle söylüyordum. Fenerbahçe üçlü oynuyor diye Pereira'yı eleştiriyorduk. Üçlü oynamasının mantığını da şöyle açıklayayım. Yani üçlü oynayabilir ama siz üçlünün önüne bir Gustavo, kenarlarda da Ferdi Osayi oldu mu gol atabileceğiniz oyuncu sayısı iki üç oluyor. Ama tersi örneğin bir Trabzonspor örneği var.
Hı hı.
Berat'ı çıkar, hatta son haftalarda ne yaptı Abdullah Hoca? Berat yerine orada direkt Hamşik'i kullanıp iyice hücum ağırlıklı bir orta saha.
Evet.
Abdülkadir'i, Cornelius'un gol sayısı arttı vesaire. Fenerbahçe kreatif oyuncusu. Bir Beşiktaş maçı izledik Kadıköy'de, akıl alır gibi değil. Pereira'nın son maçı mesela. Sol kenar Salah'ydı. Türkiye'de yemediği çalımları Ghezzal'dan yedi. Yani bu tarz büyük takımlar, Sergen Yalçın bunu gösterdi bize Beşiktaş şampiyonluğu taşırken. Hücum dokunuşları ister. Fenerbahçe'de bu hücum dokunuşları Pereira'da göremedik ama sorun neden Pereira değildi? Bu takım dörtlü oynasa da şampiyon olamaz. Bugün sağ bek Osayi Samuel, sol bek Novak olamaz yani. Evet, Fenerbahçe'nin bir bitirici forveti yok ama sağ bek sol bek dört sene sonra beş sene sonra Gökhan'la Caner'i geri getirdiniz. O taraf işlemiyor diye. E Gökhan'la Caner gitti. O bölge şimdi Ferdi Osayi, Nazım, Novak. Olmaz bu rotasyonla yani. E sözün özü Fenerbahçe adına da kayıp bir sezon. Yani teknik adam konusunda muhakkak değiniriz ama yani burada yapılması gereken Eddie Newton, Abdullah Avcı örneğinden öyle bir teknik adam getirilmeli ki bu geçiş sezonunda yarım devre, ondan sonraki senenin planlamasıyla ben şöyle çok karamsar değilim hem Fenerbahçe hem Galatasaray için. Öyle ya da böyle genç bir oyuncu havuzu var.
Çok fazla sayısal transfer ihtiyacı yok. iki üç nokta takviyeyle iyi yerlere gelebilir ama o panik havası, yani şimdi her konuyu Galatasaray'a getiriyorum gibi algılanıyor ama Galatasaray'ı takip ettiğim için söyleyeyim o. Kadıköy'de kazanamama serisi her geçen sene daha zorlaşmıştı. Ben şimdi Fenerbahçe için aynı şeyi söylüyorum. Her şampiyon olunamayan sezon sonrası daha sıkıntılı, daha baskılı, daha kırılgan oluyor Fenerbahçe.
Hı hı.
Ve artık hani burada da sorumlu Ali Koç.
Tabii.